Çok uzun süreler boyunca bilgisayar ekranlarına ve cep telefonuna bakmaktan kaynaklı olarak oluşan boyundaki duruş bozukluğu için bu pratik egzersizi yapabilirsiniz. Bunun için duvara ihtiyacımız var. Hadi gelin beraber yapalım. Ayakları iki adım öne al. Sırtını, kürek kemiklerini, omuzlarını ve başının arkasını duvara yerleştir. Sağ elini çenenin altına koy ve başının arkasını duvardan ayırmadan çeneni aşağıya doğru indir. Nefes alırken tekrar kaldır. Nefes ver, aşağıya indir. Bunu yaparken boynun arkasındaki kasların esnediğini hissedebilirsin. Çin tak. Bu birinci hareket. İkinci hareket, avuç içleri yüzüne dönük. Nefes alırken olabildiği kadar dirsekleri duvara doğru yaklaştır. Kürek kemiklerin duvardan ayrılmasın bunu yaparken. Tekrar kolları öne doğru getir. Nefes al, tekrar duvara yaklaştır. Ve üçüncü versiyon olarak da burada yine kolların arkasını duvarda tutmaya çalışarak ellerini yukarı doğru kaldır ve tekrar aşağıya indir ve tekrar yukarı doğru uzan ve tekrar aşağıya doğru indir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.